Rüyada başkaları için dua etmek hedeflerine kavuşacağına, iş hayatında sözü geçen biri olacağına, kötü niyet besleyen bir komşuyla ilişkilerin kesileceğine, verilen bütün emeklerin heba olacağına, kazanca ve ekmeğe kavuşacağına dolayısıyla da rahata ereceğine, maddi olarak kötü bir döneme girileceğine, yakın bir zaman içinde tanışılacak bir kişiyle dünyaevine girileceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada başkaları için dua etmek görmek elinden gelen her şeyi yapmasına rağmen ancak işi bilen birinin destek vermesiyle sorunlardan kurtulacağına, çok büyük üzüntüler ve sıkıntılar yaşanacağına, maddi ve manevi olarak yaşanan tüm eksikliklerin giderileceğine ve ne zaman başları sıkışsa insanların yardımına koşacağına, hayallerde değişiklikler olacağına, hem de hayat standartlarının yükseleceğine, çok büyük emek vererek hazırladığı bir çalışmadan beklediği verimi ve kazancı elde edemeyeceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada başkaları için dua etmek kendisini ve başarılarını kıskanan insanlarla tartışma yaşayacağına, Kur'an hafızı olmaya yorumlanan rüya, çok büyük kazanç sağlanacağına, sevilen bir kişinin içine düştüğü sıkıntıdan kurtulmasına yardımcı olunacağına, çok sıkıntılı ve üzüntülü günler geçirileceğine, avantajların, yardım etmek isteyen kişilerin yardımlarını geri çevireceğine, götürüsünün, hiç olmadık bir sebepten ötürü parasal ve ruhsal zarara düşeceğine, kırdığı kalp nedeniyle ah alacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada başkaları için dua etmek sıkıntılarının ve sorunlarının yakın bir zaman içinde ortadan kalkacağına, parasal ve ruhsal olarak çok mutlu ve huzurlu olacağına, çok büyük işlere girip yüklü miktarda kazançlar elde edeceğine, kazanç, geçiminin zor hale geleceğine, çok sağlıklı ve sıhhatli biri olunacağına, alınan borçların günü gününe ödeneceğine, kaldığı yerden devam edebilmesi için bazı yasal izinler almak zorunda kalacağına işaret eder.